Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz yepyeni bir PUBG Mobile Lite güncelleme videosuna da, yeni Winner Pass 15. sezon videosuna da hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere yeni gelen Winner Pass sezonu, yani biliyorsunuz ki 18.0 güncellemesiyle PUBG Mobile Lite'ın birinci yıl dönümüyle alakalı güncelleme gelmişti ki bunun yanı sıra Winner Pass ile ilgili sizlere bir video hazırlamak istedim. Bu arada 3 gündür video atıyorum sizlere. Bugün de 3. videomu atacağım. Eğer daha çok böyle her gün video gelmesini istiyorsanız bu videoyu sizlerden tamı tamına 500 like bekliyorum. Eğer bu tarz videoların istiyorsanız like'ınızı, beğeninizi göstererek ve yorumlar kısmına da yorum yaparak muhakkak unutmayın. Bu arada Winner Pass çekilişimiz hala devam ediyor. Büyük ihtimal yarın ya da bu akşama doğru açıklanır. Açıklamalar kısmına ne yapmanız gerektiğini tekrardan bırakıyorum. Katılamayan çok kişi olmuş. Ondan dolayı bırakıyorum. 2 kişiye Winner Pass hediye edilecek. Bilginiz olsun. Sizler de katılarak Winner Pass kazanabilirsiniz. Dilerseniz videoya geçmek istiyorum. Çok güzel şeyler var. Videoyu sonuna kadar izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, Winner Pass biliyorsunuz ki yeni sezon gümbür gümbür geliyor ki ben de bunu hemen sizlere derlemek istedim. Şöyle hemen <clears throat> laf fazla uzatmadan gördüğünüz gibi şöyle Winner Pass sandığı içine şöyle güzel bir kıyafet ekleniyor ki bu ayı kafası bizim ayı kafasının bir farklısı, böyle göz bandlısı falan. Zaten seti görüyorsunuz. Set bayağı güzel yani. Gene sınırsız 7 günlük, 3 günlük ve 1 günlük büyük bir ihtimal. Aynı şekilde seti görüyorsunuz. Böyle pizzacı seti gibi kanlı. PUBG Mobile'de kasap seti vardı. Birazcık onu andırıyor sanki. Zaten onu bilenler şu anda like ve yorum attı yani. Onu andırıyor birazcık. Onun haricinde şöyle bakıyorum. <clears throat> Gene aynı şekilde bir hafta, 3 gün ve 1 gün olmak üzere ve sınırsızı. Şöyle bir QBS desenimiz var. QBS desenimizi şöyle yaklaştırayım. Tavuklu galiba. Tavuk mu var üstünde bilmiyorum da kırmızı renkli bir QBS deseni. Onun haricinde tabii ki de yanında olmazsa olmaz silverlarımız var. Yani gümüş parçacıklarımız. Hemen şöyle bitti mi? Bitmedi abi. Devamını göstermek istiyorum. Şöyle devamına bakacak olursam şöyle gördüğünüz gibi gelebilecek olan bunlar bu arada kesin değil ama bu ikisinden biri kesin gelecek. Ya bu sezon gelecek ya da gelecek sezon 16. sezonda gelecek. Böyle gördüğünüz gibi mor bir kaskımız var. Güzel mi? Bilmiyorum ya. Bu aralar böyle çok kask getirmeye başladılar. Bakın zaten benim kafamdaki kask da benziyor buna. Aynı kaska benziyor birazcık. Sadece benimki birazcık daha dijital tarzı. Gördüğünüz gibi bu şekilde kaskımız var. Aynı şekilde set var. Set güzel değil. Benim hoşuma gitmedi açıkçası.
Bu arada yorumlar kısmına gelecek olan en güzel şeyi seçmenizi istiyorum. Sizlerin hoşuna giden en güzel şeyi yorumlar kısmına söylemeyi muhakkak ama muhakkak unutmayın. Şöyle gördüğünüz gibi silah desenini de görüyorsunuz. O da mı QBS? Yok, AUK deseni mi? Ne olduğunu bilmiyorum abi. Şu an görmüyorum. AUK deseni galiba ya. Aynen AUK. AUK deseni. AUK'ta bir desen vardı. Güzel olmuş abi. İkinci deseni de alırız. Onun haricinde tabii ki de olmazsa olmaz gümüş paralarımız. Bu Winner Pass sandığının şeyi çok az oluyor şansı. Valla bana bir kaplumbağa çantası çıktı, başka da bir şey çıkmadı. Hemen şöyle bakıyorum. Evet, benim favorilerim, bankolarım. Bunları Winner Pass'a ekleyecekler büyük ihtimal. Winner Pass'ın son seviye hediyesi olabilir. Gördüğünüz gibi kask ve set çok güzel abi. Birinci yıl dönümüne özel. Benim üstümdeki sandıkla eklediler. Bu Lucky Spin'le eklediler. Dün eklendi bu arada. Lucky Spin'le eklendi. Bunu Winner Pass'a veya sandıklara ekleyecekler bunu. Çünkü Lucky Spin'e bunu ekledilerse bunu da büyük ihtimal şeye eklerler. Winner Pass'a. Winner Pass diye düşünüyorum ben ama çok güzel. Çok hoşuma gitti benim. Birinci yıl dönümüne özel böyle bir şey var. Kaskı da güzel, seti de güzel. İnşallah sınırsız çıkarabilme ihtimalimiz olur. <clears throat> Hemen şöyle bunu da geçelim şuradan. Geçtiğimiz zaman şöyle gördüğünüz gibi bir set var. Bu da çok güzel abi. Çok cool bir duruyor. Salaş bir sete benziyor. <clears throat> Gördüğünüz gibi böyle sarı renkli, siyah renkli, üstünde böyle tavuk mavuk var. Yakaları böyle birazcık açık falan tarzında bir set. Bu da gayet güzel. Zaten bu seti biliyorsunuz. Bu setin bu arada emojisi var. Bilmeyenler varsa zaten ekranda da görüyorsunuz. Bu setin özel emojisi var. Bu arada bunu açmayın, çıkmıyor. Ben 200 tane denedim, çıkmadı yani. Çok denedim buna ama çıkmadı maalesef. Yani boşuna <laughs> denemeyin, çıkmıyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde de bu setimiz var. Başlığı falan çok hoşuma gitti. Bu arada oyuna gelen bu 3. efsanevi set yani. Şu anda oyunda 2 tane var. 3 tane var. 3. pardon. Bir eteğimiz var. Bir vampir seti var. 4. sezon olması lazım. Bir de bu üstümüzdeki yeni gelen set. Başka da efsanevi öğe yok şu anda oyunda. 2 tane daha geldi. Ki bunlar da çok güzel ama çıkma ihtimalleri çok düşük. Tekrardan dediğim gibi. Hemen bunu şöyle şuradan geçecek olursak başka nelerimiz var? Bitti mi bitmedi abi. Daha güzel şeyler var. Kalın videoda. <clears throat> Hemen bunu da geçelim. Emojisi bu arada bayağı hoş değil mi? Bayağı tatlı ve cool bir emojisi var değil mi? Bence var yani. Benim çok hoşuma gitti emojisi. Bayağı böyle ekranda yılansı şeyler falan dönüyor. Ses açılıyor, bir şeyler ses açılıyor diyorum. <laughs> Ses açılıyor, bir şeyler oluyor falan.
Hemen şöyle şuradan şunu geçeyim hızlı bir şekilde. Hemen bunu buradan geçecek olursam şöyle gördüğünüz gibi bir tane M762 desenimiz var. Şu an M762 desenimizi görüyorsunuz. Böyle L ve G chicken mi yazıyor? Bir şeyler yazıyor. Anlamış değilim. Bir şey bir şey chicken yazıyor. Tavuk desenli bir M762. Geçecek olursam şöyle beyaz ve mor galiba. Mor aynen. Mor bir Scar deseni geliyor. Bence çok güzel. M4'e benziyor. Gayet hoşuma gitti benim. Böyle bir Scar desenimiz var ki Scar deseni de bence gayet güzel. Kullanmıyorum ama sonuçta desendir. Ve benim favorilerimden, çok böyle aşık olduğum güzel şeylerden şöyle bir çantamız var. Gördüğünüz gibi <clears throat> birinci yıl özel çantamız var. Çantamızı görüyorsunuz. Şöyle kaskımız var. Kask desenimiz. Bunları büyük ihtimal Winner Pass'a ekleyecekler diye düşünüyorum. Ama sandıkla da bir şeyle de gelebilir. PUBG Mobile Lite bizi şaşırtmayı çok seviyor. Gördüğünüz gibi böyle de 3. seviye bir kaskımızı görüyoruz. Bu da gayet güzel böyle. Müzik dinliyor havası veriyor. Gayet güzel ve cool bir <clears throat> kask deseni. Hemen şunu da şuradan geçelim seri bir şekilde. Başka neyimiz var? Zaten bu UMP skinini biliyorsunuz. Bu da yeni geldi. Böyle bir UMP desenimiz var. Bence bu da gayet güzel, cool bir şey. Bunu da görüyorsunuz. Tava desenimiz var. Elimde olan tava sınırsız zaten. Böyle bir tava desenimiz var. Bu da bence gayet güzel ve cool bir desen olmuş. Onun haricinde bakıyorum şöyle nelerimiz vardı diye. <clears throat> Daha güzel şeyler var. Atladığım 2-3 tane bir şey var. Onları da göstereceğim. Videonun sonuna saklıyorum. Şöyle bir paraşütümüz var. Paraşüt desenimiz. Paraşüt çok hoşuma gitti benim. Siyah ve mor çok yakışıyor. Benim çok hoşuma gitti bu paraşüt. Kullanırım yani. Gelirse kullanırım. Şu anki kullandığım paraşüt de birinci yıl özel paraşütü. Ve şu şekilde bir çantamız var. Bu şekilde bir çanta var. Çantamızı da görüyorsunuz. Şöyle göstereyim tekrardan. Seviye 3 hali bu şekilde. Ve sonda şöyle küçük bir şey daha göstereyim. Bitti mi? Bitmedi. Daha var hala bu arada. Şöyle bir paraşüt var. Kullandığım paraşüt bu bu arada. Şu anlık bu paraşütü kullanıyorum. Çok hoşuma gitti benim. Gayet güzel bir paraşüt. Ondan kullanıyorum. Ve bunun yanında şöyle bir de <clears throat> bunu bilmiyorum bu gelir mi? Ama bu araba yok oyunda, bilmiyorum. Şöyle bir araba var. Bu Miramar'ın arabası olması lazım. Şöyle tekrardan göstereyim. Miramar'ın arabası olması lazım. Bu Miramar'da var. Bilmiyorum. Hani Miramar'a geliyor mu artık gelmiyor mu bilmiyorum. Bu da kafa karıştırıcı bir şey. Gördüğünüz gibi bunlar var. Hemen şöyle 3-5 setim var. Onları da göstereceğim.
Şimdi benim için en önemli kısma geldik. Zaten görüyorsunuz, gördüğünüz gibi şöyle mükemmel bir damatlık seti mi diyeyim ne diyeyim ama çok hoşuma giden bir set daha ekleniyor oyuna ki bu da efsanevi bir öğe. Gördüğünüz gibi şöyle beyaz renkli. Bir de bunun siyahı var. Siyahı da çok hoşuma gitti. Hani ikisi de gayet güzel. Siyah efsanevi değilmiş ama siyahta pembe epik oluyor galiba, bilmiyorum. Epik bir kıyafetimiz, siyahı da bu şekilde. Bence ikisi de çok güzel. Hani şöyle bayan üzerinde de göstereyim. Kız şekli de bu şekilde. Erkeği böyle. Şöyle ama erkeği çok güzel. Beyaza tekrardan bakalım şöyle. Bayağı emojisi falan var. Şöyle gördüğünüz gibi emoji falan yapıyor bu şekilde. Bu iki set de oyuna eklenecek. Bunlar Winner Pass'la eklenmez büyük ihtimal. Şöyle gördüğünüz gibi bir araç skinimiz var. Bu da Uaz galiba. Aynen, bir Uaz skini, araç skinimiz. Gördüğünüz gibi. Onun haricinde şöyle bir uçak kaplamamız var. Bu şekilde bir uçak kaplaması. Bunlar eklenebilecek olan şeyler. Bilginiz olsun. Bu şekilde bir uçak desenimiz daha var. Hemen bunu da geçecek olursam şöyle gördüğünüz gibi bir Uaz desenimiz daha var. Jeep. Bu da gayet güzel bir Jeep. İkisi de benim hoşuma gitti. Şöyle gördüğünüz gibi bir emojimiz var. Bu bayağı bir dans emojisi. Gördüğünüz gibi bu da gayet güzel bir emoji. Tekrardan şöyle bakalım. Bu şekilde bir emoji. Onun haricinde şurada bir emojimiz daha var. Onu da göstereyim. Gördüğünüz gibi bir tane de böyle bir emojimiz var. Şunu tekrardan göstereyim. Böyle bir emoji var. Gördüğünüz gibi. Bir daha bakalım. Bu fazla gerekli değilmiş de bundan bir önceki güzelmiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar anlatacaklarım bu kadardı. Bayağı güzel bir Winner Pass sezonu bizleri bekliyor. Ağustos sezonu çok güzel geçecek diye umut ediyorum. Ağustos biliyorsunuz ki zaten PUBG Mobile Lite'ın birinci yıl dönümü. Şimdiden videoyu buraya kadar izleyenlere hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Videoyu buraya kadar izleyenler açıklamalar kısmına en çok hoşunuza giden, gelmesini en çok istediğiniz deseni, skin'i, artık dans emojisini neyse aşağı yorumlar kısmına yazmayı muhakkak ama muhakkak unutmayın. Şu anda ekranda Instagram sayfamız çıktı. Instagram sayfamızdan da bizleri takip ederek süper bir şekilde destekte bulunabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.